Herkes rüya olduğunu söylüyordu. Ama ben gerçek olduğunu biliyorum. Geri gelebilirsin. Dediğin gibi.
Newton, bu küçük zaman aygıtı beni oğluma geri götürmeli. Ama bir şeyler eksik.
Bir ara vermemiz gerekiyor. Günlerdir bu durumdayız.
Senin bunu ne kadar çok istediğini iyi biliyoruz. Aa peki. Ama Leviathan bu oda sayesinde zamanda geriye gitmenin mümkün olduğuna gerçekten emin miyiz? Aa, üzgünüm, bunu kastetmemiştim. Hey, müthiş deney şişesi. Cam mı yoksa neden bunlara deney şişesi diyorlar?
Ah, siktir. Elektrik kesintileri devam ediyor. Asla elde edemeyeceğim. Canım sen... Ne? Nereye? Hayır. Bu da ne? Elliot? AJ? Kim var orada? Neler oluyor be?
Dikkatli ol. Oh, hayır, hayır.
Ah, Doktor Mary Summers. Sonunda oğlunu görmek ister misin?
Benim. Ne?
Zamanı geldi Doktor Summers. Burada bir yaşayan varmış. Uzun sürmeyecek.
Bunu en kolay yoldan yapabiliriz. Ya da... Bekle, kolay yolu teklif etmiştim.
Sana benim kadar inanmıyorlar. Senin ne kadar yetenekli olduğunu biliyorum. Fena değil ama diğer bütün Mary Summers'lar kadar heyecanlı değilsin.
Seni tanımıyorum.
Ama ben seni tanıyorum.
İşte bu benim aradığım Mary Somers. Ben senin düşmanın değilim doktor. Newton'un sana ihtiyacı var.
Ne?
Bu şeyi çalıştırmak istiyor musun? İhtiyacın olan şey bende. Eve dön Doktor Somers.
Gitmemiz lazım.
Eğer istiyorsan beni nerede bulacağını biliyorsun.
Ah Newton.